Birileri millet kimliği dışında yeni arayışlar ve tanımlar talep ediyor diye milleti bu yapay talepler üzerinden yeniden adlandırmak, devleti bu taleplere göre yeniden tanzim etmeyi planlamak emsali görülmemiş bir yıkım olacaktır. Milleti oluşturan ana gövdeden kimliklerin kaşınarak parçaların kopartılması, oluşmuş bir milleti sosyolojik anlamda geriye götürecek, boy ve kabilelere dönüştürecek ilkel, geri ve ırkçı bir akibeti doğuracaktır. Türk milletinin en büyük güç kaynağı tarihin her döneminde koruduğu ve yücelttiği milli birliği ve kardeşliğidir. Gösterilen mücadele ve kahramanlığa rağmen otuz yedi yıldır dağlarda devam eden eşkıyalığı bir kimlik talebi gibi algılayıp birlikte yaşama ülküsünün zayıfladığına yorarak Kürdistan nifakını seslendirmek tarihi bir ihanettir. Kim ne söylerse söylesin. Biz her vatandaşımızı büyük Türk milletinin saygıdeğer bir evladı olarak görmeye sonuna kadar devam edeceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin ayrılmada, bölünmede, çözülmede, ayrışmada, farklılaşmada mutabakat araması mümkün değildir. Büyük Türk milletinin üzerine oynayan kirli oyunları, engin sağduyusu, birlik ve dayanışma ruhu ve geleceğine sahip çıkma şuuruyla bozacağına olan inancımız tamdır. Türkiye'nin etnik kutuplaşmalara ve kardeş kavgalarına sürüklenmesini amaçlayan tahrikler karşısında Türk milleti bir bütün olarak ayağa kalkacaktır. Partimiz milli bekanın devamında mutlaka gerekli ve zorunlu olduğuna inandığı tek vatan, tek devlet, tek millet, tek bayrak ve tek dil ülkümüzü tartışmaya açacak gelişmelere sonuna kadar karşı çıkacak, karşı olacak, karşı duracak, karşı koyacaktır. Her milliyetçinin bütün benliğiyle savunduğu bu ilkeler başka hesaplar içinde olanlar açısından dikkat edilmesi gereken hususlardır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin terör ve bölücülük konusundaki duruşu ve bu hususta kimseyle tartış- tartışmayacağı kırmızı çizgileri herkes tarafından çok iyi bilinmelidir. Milli meselelerde nerede durduğumuz bellidir. Milli vicdanda tescil edilmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi herkesi vatan ve millet sevgisi etrafında, siyasi kaygıların üstünde bir gönül birliğine, muhalefeti de iflah olmaz yanlışlardan bir an evvel dönmeye davet etmektedir. Hiçbir siyasi düşünce, hedef, iktidar, amacı ve projesi Türkiye'nin birliğinden, dirliğinden, kardeşliğinden daha önemli, daha öncelikli olamayacaktır. Buradan Türkiye'ye karşı ihanet yolunu seçen, Türk milletinin kardeşliğini yıkarak amaçlarına ulaşacaklarını zanneden mihraklara bir gerçeği yeniden hatırlatmayı yararlı görüyorum. Hiç kimse Türk milliyetçilerinin vatan sevgisinden kaynaklanan sorumlu, soğukkanlı ve aklı selim tutumuna bakarak başka anlamlar çıkarmamalı, altından kalkamayacakları hesap hatalarına düşmemelidir. Tek bir taşımızdan, tek bir insanımızdan, tek bir değerimizden, tek bir milli servetimizden vazgeçmeyiz. Bunlara göz dikenlerin de gözünü oymasını biliriz. C H P Genel Başkanı ve arkadaşlarının sonu gelmeyen kimlik arayışları ve bölücüleri meşru gören gafletleri, terör örgütünün ümit ve cesaret kaynağının kimler olduğunu belgeleyen somut veriler olarak karşımızdadır. Tezkere oylaması bu husustaki en çarpıcı delildir. Milletleşme sürecini durdurarak, geriye döndürerek, sekteye uğratarak gelişmiş, kalkınmış, demokratikleşmiş, hatta ayakta kalmış bir ülkeye henüz rast gelinmemiştir. Türklük tarih içerisinde çok ağır bedeller ödenerek kazanılmış milli kimliktir. Milletine mensubiyet duyan hiçbir vatan evladı bu değerin örselenmesine sessiz ve seyirci kalmayacaktır. Ve unutulmasın ki Cumhur'un uyanan, doğrulanan iradesi bunun hesabını müsebbiplerinden er geç soracaktır. İhanete çanak tutanlar, buna yardım ve yataklık yapanlar bedelini mutlaka ödeyeceklerdir. Buradan Zillet İttifakı'nı uyarmayı milli bir görev addediyorum. Girdiğiniz yol tehlikelerle doludur. Ulaşılacak sonuç anayasamızın değişmeyen maddelerini değiştirmeye yönelik girişim olup vatana ihanetle eşdeğerdir. C H P, İ P, H D P ve diğer zillet yedeklerinin Sevr sevdalısı olarak karşımıza geçmesine Türk milleti tahammül etmeyecek, zillete tamam demeyecek, Allah'ın izniyle sahnelenen oyunu bozacaktır.